Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte pencereden gelen adamın ikinci bölümünü oynayacağız. Like'ını attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuzu açacağız. Telefon. Kim o? Alo. Aa, Mr. Rabbit. Mommy. Mama Rabbit. Hey Junior. Ne oldu, Junior nereye gitti de seni arıyor acaba? Aa, Junior büyümüş. Hey Ma. Her şey yolunda mı? Evet iyiyim yavrum. Molam bitmeden önce birkaç dakikam vardı. O yüzden bir arayıp durumu bildireyim dedim. Oo, teşekkür ederim canım. Burada iyiyiz. Çantamda birkaç dolar fazla buldum. Bu yüzden dışarıdan yemek sipariş ettik. Buraya varmak çok uzun sürmez sanırım. Harika harika, ikiniz de keyfini çıkarın. İkiniz derken kimden bahsediyoruz acaba? Mama'nın bir tane daha mı çocuğu var? O zaman ben şu telefonu kapatıp işe dönsem iyi olacak. Bence de dön abi. Junior'a bak ya. Görüyor musun? Ne ara büyümüş ya. Daha dün küçücüktü. Bu gece buradan taşınmamız gereken bir sürü eşyamız var. Fakat forklift'i kullanma sırası bende. Küçük hanıma merhaba dediğimi söyle. Harbiden. Tamam çocuğum. Hadi bay, görüşürüz yavrum. Hadi. Küçük hanım kimmiş ya? Bu bir tane daha doğurmuş. Adley mi? Adley? Kız, yeah grandma. Aa, onun torunu. Baban hello diyor. Hala çalışıyor mu? Evet yavrucuğum, moladayken aramış. Peki ödevini bitirdin mi yavrum? Evet, bitirdim grandma. Ha, bunu duyduğuma sevindim. İşte aha, kapı çaldı. Muhtemelen yemektir. Gidip alayım. Allah'ım, pencereden gelmiş adam olabilir mi? Kimse yok kesin. Kesin kimse yok. Kapının çaldığını duyduğuma yemin edebilirim. Öyle değil mi Adley? Oho. Hemen pencere. Aha ha ha ha. Oh my star. Here we go again. Adley, o döndü. Adam mı? Evet. Gerçekten sinir bozucu biri mi? O değil mi canım? Büyük annen gibi bozuk İngilizce konuşmanı istemiyorum. <laughs> Ama evet öyle. Abo, yandık. Ne yapacağız şimdi? Allah'ım. Okumasak mı acaba bunu? Bu sefer kitabı birlikte inceleyelim, tamam mı? Mamacım sen akıllanmadın mı acaba? O kitabı direkt çöpe atmaya ne dersin canım? Ve senden dikkatli dinlemeni istiyorum Adley. Babam ve ben her zaman burada olmayacağız. Bu yüzden bunu kendi için nasıl yapılacağını bilmen gerekiyor. Anladın grandma, anladım. Aha, başlıyoruz arkadaşlar. Zaman geçecek, mevsimler değişebilir, hiçbir şeyin aynı kalmayacağını biliyoruz. Ama yine de adam çarpık oyununu oynamaya devam ediyor. Yaşasın. Çünkü en basit istekler bile onun istediği tek şeydir. Bitmeyen arayışında bu karanlık sokakları mesken tutmuştur. Gece çöktüğünde onun av peşinde olduğunu anlayacaksın. Uzak dur. Aksi takdirde kesinlikle çok kötü bir kaderle karşılaşacaksın. <gasps> Allah kahretmesin.
Pencereye hafifçe vurması her zaman onun habercisi olmuştur. Bu yüzden önümüzdeki 5 dakikayı akıllıca kullanın. Diğeri 3 dakikaydı herhalde hatırladığım kadarıyla. Yoksa kendinizi aniden tehlikede bulabilirsiniz. Pencereden gelen adam bile güncellemeye gitmiş arkadaşlar. Şimdi dikkatli ilerleyin ve acele edin. Çünkü adam vakit kaybetmenin bir anlamı olmayacağını öğrendi. Aa, öğrenmiş. Ne yapacağız? Burada bize hiçbir şekilde ipucu falan vermedi. Geri kalan sayfalar yırtılmış. Kim yırttı be? Ne yapacağız? Yavrum, Adley, beni dinlemeni istiyorum yavrucuğum. Böyle bir durumda karşılaştığımızda ilk yapmamız gereken nedir? Ne bilsin çocuk. Kaç defa karşılaşmış? Sen yaşadın tabii, biliyorsun. Bu önemli Adley. Bunu bildiğini biliyorum canım. Sayfalar? Saklanmadan önce kitabın sayfalarını yerine koymalıyız. Çünkü adam sinirlendi ve onları yırttı. Kesinlikle öyle. Şimdi gidip sayfa mı bulacağız? Yazalım, biz yazalım. Bence. Sayfaları yazsak nasıl bulacağız acaba? Nerede ki bunlar? Amanin. Nereden bulacağız abi? Aa, buldum. Vallahi buldum. Sayfa buldum. Aa, bir tane daha buldum. İnanamıyorum. Hala buraya geri koymam birkaç sayfa var diyor koymam gereken. Şuralara gidelim bakalım. Buralarda var mı acaba? Burada da bir tane var. Evet. Şöyle ilerleyelim. Eve de güncelleme gelmiş arkadaşlar. Şurada da bir sayfa var. Okey. Harbi eve güncelleme gelmiş. Bir sürü oda var. İyi, en azından saklanabiliriz. Burada sayfa var mı? Ay çok korkunçsun. Grandma. Buraya nerede lan? Aa, iyi iyi iyi. Tamam, hepsinin kapısını açmam çok iyi oldu. Hızlıca girebiliriz böylelikle arkadaşlar. Bir sayfa eksiğimiz vardı herhalde. Onu da koyduk. Oldu mu? Hala mı ya? Kız nerede acaba bu sayfalar? Ha, şurada bir şey varmış. Işıklar açabilir miyiz? Göremiyorum da. Yani burada hiçbir sayfa yok ki. Okey. Gerçekten saklanmamız gereken bir sürü yerler oldu arkadaşlar. Sayfalar burada mı acaba? Değil. Nerede bu sayfa? Dışarıda var mı? Oo, dışarıda çıkabiliyorum artık. İneyim mi bir aşağı? Ay ya gelirse? Ama sayfa bulmam lazım ha. Aman o ne be? Ay o ne? Ay orada bir şey vardı. Vallahi korktum. Tamam, bir sayfa herhalde. Bir şey diyeceğim, ben nereden geldim? Ha, korkuyorum. Hemen kapıyı kapat. Nasıl kilitliyorduk? Şöyle bir kilitleyelim kapıyı öncelikle arkadaşlar. Tamam mı? Bitti mi sayfalar? Tamam, bitti. Buralarda yerlerde bir yerde yine sayfa olmalı diyor. Daha nerede olabilir ya? Of ya, çıldıracağım. Nerede olabilir? Yatakta falan olabilir mi acaba? Atletin bedi. Evet. Hiçbir yerde sayfa yok canım. Nerede bu sayfa? Ne oluyor? <gasps> Kitapları bulmuşum ben. Ben buldum. Nereden bulduğumu bilmiyorum şu an. Adam giriş kapısına yaklaştığında saat tam 8'di. Ana. Ve o gece hedeflerine ulaşmak için sadece 5 dakikasına sahip olmasına rağmen bu sefer adam hazırdı. Ben kapıyı mapıyı kilitlemedim. Geliyor bu direkt. Ay bizi öldürecek ama biz bulana kadar.
Ah! <laughs> Adam yeni arkadaşlarını buldu. Allah kahretmeye gitti çocuk. Vallahi çocuk gitti. Evet. Hey ma. Kapı neden açık? Hello. Oley. İkisi de yok ki, gitti. Ben bulamadım. Ben bulana kadar. Oley, ne oldu? Grandma nerede? Oley. Çabuk come on. Benimle konuş. <gasps> Ne oldu? <laughs> Amanin. Aha. Gördü. Ne yapacağız? Evet arkadaşlar. Bir sayfamız eksik. Ninem. Ninem nerede bu sayfa? Aha vallahi buldum. Ekle şunu. Ekle. Ekle. Çabuk. Bitti mi? Ha? Ay senin ben ya. Nerede olabilir? Of, hepsini teker teker mi bulacağım yine? Ciddi olamazsın ya. Şaka mı bu? Şaka olmalı çünkü gerçekten. Da var mı kız? Vallahi bir tane daha burada var. Okey. Hızlı bir şekilde hemen bulmam lazım yine ya. Çıldıracağım. Nerede bu? Şurada var bir tane. Koş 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 koş. Kaç tane kalmış? Var mı hala? Ay sizin ben ya. İlerliyorum hemen. Aha bir tane daha. Ne olur artık bitmiş olsun lütfen. Seri halletmemiz lazım. Oldu mu? Vallahi oldu. Kapıyı kilitle çabuk çabuk, kapıyı kilitle. Koş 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 koş. Okumamıza devam ediyoruz arkadaşlar. Tamamen odaklanmış. Adamın tavrı acımasız. Bir arkadaş arayışında. Adam asla sıkılmaz. Şimdi yıkanmak için ayrılmış yeri arayacak. Yakında yiyeceklerin saklandığı yere bakacak. Bak önce banyoya bakacak, sonra yiyeceklerin saklandığı yere bakacak. Yalnızlığına rağmen adam ağlamayı bırakmaz. Bir sonraki kontrol senin uyuduğun yerin altı olacaktır. Adamı durdurabilecek çok şey yoktur. Ne zorlama ne de sınırlama. Şimdi eğlence için izlenen kutunun altına bakacaktır. Tamam. Bakın buzdolabına girmiyoruz veya kilere. Yatağa girmiyoruz, banyo alanına girmiyoruz, yatağın altına girmiyoruz. Tamam mı? Bir de televizyonun kutusunun altına girmiyoruz. Arkadaş bulamamak adamın kabul etmeyeceği bir sonuçtur. Bir sonraki adım kirli çamaşırların saklandığı yere bakmaktır. Adam uyanık kalır. Bu geceki umutları boşa çıkmayacaktır. Bir sonraki adımı çamaşırların yıkandığı yere bakmaktır. Tamam. Çamaşırların yıkandığı yere bakacak. En sonunda bitti mi? Tamam. O zaman ben nereye saklanacağım? Audley yavrum gel çabuk. Çabuk gel hadi. Beni takip et. Gel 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 çabuk anneciğim. Şimdi arkadaşlar hepsinin kapısını kapatmam lazım öncelikle, tamam mı? Buraya bakacak, buraya bakacak. Audley beni takip et demedim mi yavrum? Bulaşıkların yıkandığı yere bakacak. Gel takip et beni. Buraya bakacak. Seni buraya saklayacağım. Gel. Evet saklanacağız da. Audley gelsene yavrum. Gel önce seni saklayacağım. Gel. Çabuk takip et. Koş. Gel seni şuraya saklayacağım. Geliyor vallahi geliyor.
Gir buraya. Gir buraya yavrum. Kitle kapıyı. Tamam. Atlayı sakladık. Tamam, ben de şuraya mı gireyim? Ben de buraya gireyim, ne yapayım? En son buraya gelecek herhalde. Kapıyı kilitlese miydim be acaba? Acaba kapıyı kilitlese miydim? Kilitleyemedim. Evet, geldi. Arkadaşlar, penceredeki adam geldi. Hay bakalım, 5 dakika içerisinde hazır. Geliyor. Şunun hızlılığına bak abi. Anam kapıyı kırdı bir. Aa, ya hayır, hayır. Ha, nereye geldi? Ha, tamam. Buraya baktı. Burada hiç... Allah kahretmesin. İlk buraya mı bakacaktı? Ya. <laughs> Niye böyle oldu? <laughs> İnanamıyorum. Yine aldı götürdü ya. Mama Rabbit'i ya. Of ya. Tamam. Hep bütün kapıları kapıyorum, tamam mı? Ben buraya girsem yine iyi olacak ama burada buluyor ama ya. Hep buluyor abi, niye girdim ki? Başka da girecek bir yerim yok ki. Hadi bakalım. Geldi yine penceredeki adam. Gel hadi. Seri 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 çıkıyor zaten. 2 saniye içinde çıkıyor. Of. Hadi hadi. Allah, geldi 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 yine. Tamam, kapılar kilitli dostum. Aç bakalım. Kim varmış orada? Hayır. Yatağın altına bakma. Evet, kimse yok. Aynen öyle. Şimdi nereye? Ha. Mutfak dolabının altına. Aç bakayım, var mıymış birileri? Bulamadın mı canım? Ne sandın? Evet arkadaşlar, kitchen closet'e girdi. Kitchen closet'te de hiçbir şey bulamadı. Hadi gel bul bakayım. Avana kaptı seni. TV standına bakıyor. TV standına hiçbir şey bulamıyor. Aa, çok heyecanlı, çok. Evet, buzdolabına baktı. Bu arada 5 dakika umarım geçmiştir diye düşünmekteyim. Yine bir şey bulamadı. Hadi hadi, Allah gelecek. Ama şimdi beni bulacak bu. Tamam, bir de kilere baktı. Kilerde de hiçbir şey bulamadı. Ne olur bulama. Saat 8'i 2 geçti. Tam 3 dakikası var. Hemen acele etmesi lazım. Hadi bakayım. Hızlı bir şekilde bulmaya çalışacak. Tamam. Ha, 3-5 dakika içinde bulacaktı. Nasıl? 5 dakika diyordu ya. 2 dakikaysa abi niye baştan demediniz ya? Beni gerdiniz. İyi, kurtulduk arkadaşlar. Şükür kurtulduk yine bundan ya. Evet, gitti artık, yaşasın. Grandma. Çok sağ ol Grandma. Kapı çaldı. Aman. Kim bu? Ne olur babası olsun. Kaç kaç saklan. Ama sen açıyorsun Grandma. Anlamadım bu işi. O ne lan öyle? <gasps> Ha, korkma canım, yemeğimiz gelmiş. Bu peki mamanın bu kadar relax olmasına ne demeli arkadaşlar? Gerçekten inanılmaz relax yani. <laughs> Çocuk altını etti bu arada korkudan ya. İnanılmaz. Gelince Junior anlatacağım her şeyi. İnanılmaz vallahi ya. Bu sefer seri bitti arkadaşlar. Tabi bulmak biraz zordu ama yani şükür. Evet, bugün sizinle birlikte pencereden gelen adam 2 oynadık. Bence biri daha eğlenceliydi ikincisinden. Umarım videomu beğenmişsindir ve benimle birlikte eğlenmişsindir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.